Gitti. Adana'ya. Benim babam iş gitti sakın kimse yok.
Adana'ya.
Baba Adana'ya gitti. Benim babam iş gitti. Kimse yok orada.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir video gelmiş oldu. Annesi babası yanında olmayan e, muhteşem bir kız Mavi'nin e, mutfakta e, küçük bir arkadaşıyla çok güzel görüntüleri, eğlence dolu videosu ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi muhteşem videolar e, yapıyoruz ve muhteşem videolarımızın devamı da gelecek arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın. Hanker çifti ve onların yakınlarından, ailesinden müthiş fotoğraflar, muhteşem videolar, esrarengiz kareler sizleri bekliyor olacak. Hoşça kalın arkadaşlar.